Abla.
Aa. Leyla, kızım sen ne ara geldin? Gidiyor musun şimdi de?
Geldim Kurban Bey. Geldim, gördüm, boyumun ölçüsünü aldım. Şimdi de gidiyorum.
Gitmesen bir çay içsek beraberce konuşsak.
Ben kimseyi gücendirmek, zor durumda bırakmak istemezdim. Ama hazırlıksız yakalandım. Babamdan sonra en çok size güvendim. Biz aynı safta yer aldık. Hayatı birlikte göğüsledik. Bu ihaneti en son sizden beklerdim.
Leyla o nasıl söz? Ne demek ihanet? Ben seni bilerek isteyerek kırar mıyım hiç?
Aramızda sarf edilecek sözler bitti Kurban Bey. Bundan sonra siz ve aileniz ben ve Suna'dan uzak duracaksınız.